Maça gelenler farklı duyguların ve dünyaların insanlarıydı. Örneğin kimi Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'nden eleyen Chelsea'ye sevgisini formasını giyerek gösteriyordu.
Türkiye'de tek büyük Galatasaray. Onu göstermek için biz dedik bu, buraya kadar Fenerbahçe dedik, dinlemediler. Selahattin Beyazıt'a da katılıyoruz. Herkesin fikrine de saygımız var. O başkanımızdır.
Evet.
Ama herkesin fikri kendisinedir. Sonuçta biz Chelsea'yi tutuyoruz.
Kimi de sözü Feldkamp'a getiriyordu.
Galatasaray'ın hale düştüğünü gördük. Hastalandı, Almanya'ya gitti, geri dönmedi. Ya Galatasaray tabii biz ondan daha iyi yönetiriz bu takımı.
Yani hoca olmuş. Kimden?
Feldkamp'tan iyi ki de gitti, sağ olsun. Şu yemin ederim şu, şu insanlar ondan daha çok Ankara deplasmanına gitmiştir yani.
Siz daha iyi mi takım kurarsınız?
Bir taraftar daha, Alman vatandaşı olan Dominik'in de kalbi Galatasaray için atıyordu.
Geldim buraya, sonra maça gittim, Galatasaray oldum. Şimdiden beş seneden beri Galatasaray.
Evet. Daha önce Fenerli filan?
Yok değilim ya. Fener'i hiç sevmem.
Yenilince üzülüyor musun? Nasıl taraf?
Evet tabii ağlıyorum ben de.
Trabzonsporlular da ilgisiz değildi maça.
Her ne olursa olsun güle oynaya hep birlikte çıkacağız stat'tan. En güzeli bu sanırım. Centilmenlik bir şekilde. Görüyorsunuz Galatasaraylılar, Trabzonlular iç içeyiz şurada.
Güzel bir gündü Mecidiyeköy'de yaşanan.
İnşallah Trabzon kazanır. bir sıfır Galatasaray alacak. Ama dostluk. Dostluk kazanır. Evet.
Bu sırada takımlar da ısınmak için sahadaydı. Hakan Balta, Vestel Manisaspor'daki hocası Trabzonspor Teknik Direktörü Ersun Yanal'ın yanındaydı. Tribündeki bir grupta dikkati çekti. Yattara yanlarına gidip selam verdi. Trabzonsporlu futbolcular da Jabi'ye takıldı.
Murat Hoca Gine'den otobüs kaldırmış Gine'den. Gine'den otobüs kaldırmış Gine'den.
Maç başlamadan tribünlerde tıklım tıklım doldu. Galatasaray'ın kaptanı Hakan Şükür'ün de eşi ve iki kızı oradaydı. Ve maçın başlama anı. Galatasaray'dı hızlı başlayan maça. Atak üstüne atak yaptı. Korner atışlarındaysa ceza alanında ilginç görüntüler yaşandı.
Maç hareketlenince fauller de geldi peş peşe. Tabii itirazlar da. İlk yarı golsüz biterken Trabzonspor'da herkesin gözü Ayman'daydı. İkinci yarının başlamasını taraftarlar sabırsızlıkla beklerken polis köpeği ise kraker ziyafeti çekti. Galatasaray ikinci yarıya da ilk yarıya olduğu gibi başladı. beş dakika sonra da Arda golü attı. Sevincini babası Adnan, annesi Yüksel, kardeşi Okan ve soyadı Turan'ın isimlerini yazdığı tekmeliklerini göstererek yaşadı Arda. Trabzonspor da pozisyon buluyordu. İşte maçın en çok tartışılan pozisyonu o sırada oldu.
Saçlarıma dokundu. Yani bunu herkes bana içeride soruyor. Yani değdi mi değmedi mi diye. Yani hakem bunu oradan nasıl gördü ben anlamıyorum.
Galatasaraylıların yüreğini ağzına getiren bir pozisyon daha. Maç bitti bitiyor derken doksanıncı dakikaya altı dakika daha eklenince Galatasaray yedek kulübesi tepki gösterdi. Trabzonsporlular sahayı terk ederken üzgündü. Galatasaraylılarsa sahada kaldı. Erken kutlamanın başrollerinde Arda ile Hakan Şükür vardı.
Ne zaman başlar soğuk savaşlar, yıllanmış aşklar kin tutmaz. Yavaşlarsa da yosun tutmaz, yuvarlanan taşlar.